Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Burası Balıklıgöl'e gidiyor. Hıdırnebi'nin üzerlerinde. Kışın gitmeye çalışmıştık ama gidememiştik maalesef. Video bu güzel manzarada size açmak istedim. Buraya kadar izlemişseniz kanalımıza bir abone olmayı unutmayın. Videoya hoş geldiniz. Hadi videoya geçelim. Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Bugün günlerden cumartesi. Güzel bir hava var. Son videolarımda gerçekten Trabzon'un havası harika. Bu havada beni cezbetti. Yaylalara doğru çıkıyorum. Şu anda Balıklı Yaylası'na doğru gitmekteyim. Yaklaşık olarak 4 kilometrem kaldı. Giderken de size deneyimlerimi, geçirdiğim dakikaları aktarmak istiyorum. Bu bölgedeki en yakın yaylalardan bir tanesi Akçaabat'a yaklaşık olarak 35-40 kilometre civarında. Hıdırnebi'nin sol tarafında. Hıdırnebi'ye kış aylarında gitmiştik biliyorsunuz. Yani yaz aylarında hiç gitmedik. Belki dönüşümüzde oradan da bir video yapıp Beşikdüzü'nden aşağı ineriz arkadaşlar. Evet, yayla çiçekleri, mavi çiçekler kendini göstermeye başladı. Bugünkü video bir dönüm bizim için. Ekipmanlarımız arasına DJI Mini 3 Pro drone da kattık arkadaşlar. El yatkınlığıma göre bakalım size güzel manzaralar göstermeye çalışacağım video aralarında. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı elimden geldiği kadar profesyonel olarak yapmaya çalışıyorum. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Siz de emeğimizin karşılığına bir abone olursanız çok memnun olurum. Bu da bana ücretsiz desteğiniz olur. Beni motive ediyor. Abonelerim arttıkça izlenmelerimiz de artıyor. Yollar stabilize arkadaşlar. Toz duman. Önde biraz önce bir tane kartal gidiyordu. Beni dumana boğdu resmen. Durdum biraz gitsin dedim artık. Yok çünkü nefes alamayacak haldeydim artık. Bir de siyah giyindim, üstüm başım hep toz oldu. Ağzım gözüm toz oldu yani. Yolda büyük delikler var. Onlardan kaçmaya çalışıyorum.
Geçen haftaki yayla videolarımı da umarım izlemişsinizdir. Neler vardı diyecek olursanız, belki ilk defa kanalımı izliyorsanız, Uzungöl, Sultan Murat Yaylası ve dönüşte Boğalı Yaylası vardı. Ondan öncesindeki haftada da Kadırga Yaylası, Erikbeli ve Sistağ vardı. Ondan önceye doğru giderseniz de birçok yayla videosunu benim kanalımda izlersiniz değerli arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çok uzun rotalara çıktığım için 2 haftadır bura bana çok yakın geldi. Mahalleden mahalleye gidiyorum gibi hissediyorum şu anda. Yani şunun üzere Balıklı Yaylası. Buraya Semih'le gelmeye çalışmıştık kışın. Ama yol bayağı kardı. Dönmek zorunda kaldık. Şöyle de manzarayı size göstereyim. Uzun Güney Mahallesi'ymiş. Çok güzel bir orman yoluydu aslında. Oradan da gidebilirdik. Böyle güzel ağaçlar var. Yeşili çok güzel. Arkadaşlar tekrardan selamünaleyküm. Balıklıgöl'e gelmiş bulunmaktayım. Şu sağ tarafım görünen yer. Oraya doğru ineceğiz. Bakalım size oranın güzel manzaralarını göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Burası Akçaabat'a yaklaşık olarak 40 kilometre civarında. Hadi gidelim. Akçaabat Trabzon Moloz Küme Evleri. Şöyle arkadaşlar küçük bir yer ya. Çok büyük bir yer değil. Burada kendince bir yayla. Yukarıda yaylası var. Öyle gözüküyordu navigasyondan. Aileler gelmiş burada piknik yapıyorlar. Allah hayranım böyle insanlara ya. Keyfine düşkün. Valla ben bir kere gelip yapamadım böyle bir şey. Alıyorum yanıma bir şeyler işte idarelik. Çünkü yemekle çok uğraştığım zaman motor kullanamıyorum, gezemiyorum. O şekilde. Şöyle yukarı. Burada aile pansiyonu varmış arkadaşlar. Otel var. Şöyle yukarıdan şöyle bir turlayalım. Valla çok güzel bir yerde piknik yapıyor bir aile. Hakikaten güzel.
Şöyle çiçekler var. Dereler akıyor. Güzel bir görüntü var. Yaylanın şu merkezine bir gidelim değerli arkadaşlar. Burada da güzel bir stadyum var. Gelenler olursa burada inip top oynar ailesiyle falan. Gayet de güzel çevrelemişler. Topunuz falan kaçmaz yani şeye, suya. Şöyle devam edelim. Adam ölmüş mü lan? Ne yapmış öyle? Bakıyor öyle tepkisiz. Bakalım şuradan döneceğim. Göle doğru gideceğim. Nereye gidiyormuş? Şehidin Dere, Fengo Yaylası, Aykut Yaylası, Karadağ Hıdır Nebi TV verici istasyonuymuş. Göle doğru gidelim. Evet arkadaşlar, burası Balıklı Göl. Geldik buraya. Biraz çevresine dolaşacağım. Dolaştıktan sonra da bir drone çekimi yapacağım. Bakalım elimden geldiği kadar. Şöyle gölü size göstereyim. Gölün yanında böyle bir patika yol var. Yani sevebileceğinizi düşündüğüm için çekiyorum. Buraya gelecek arkadaşlar da buradan kesinlikle yürüsünler. Şöyle ufacık bir göl. Çok büyük bir şey değil yani. Ama çevresi sakin, kafa dinlemelik yani. Gelirsiniz buraya. Ufak tefek elinizde bir çayınız kahvenizle beraber tüpünüz oluyor ya küçük böyle piknik tüpleri. Onlarla yapar içersiniz. Böyle güzel, sessiz, sakin bir yer arkadaşlar. Şöyle kendimi de göstereyim. Bu videoyu çeken de kim demeyin. Evet arkadaşlar. Elimden geldiği kadar profesyonel videolar size oluşturmaya çalışıyorum. Çevreyi de göstermeye elimden geldiği kadar çaba gösteriyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beni bırakalım o zaman, manzara izleyelim şöyle. Bir de yukarıdan çekelim bakalım burayı nasılmış. Ya bu bahaneyle beraber daha yürüyüş yapmış oluyorum. En azından ayaklarım açılıyor. Spor yapmış oluyorum. Bana faydası olduğu yönler var. Şuradan şöyle devam edelim. Şöyle size göstereyim. Gölün bittiği yeri. Şuradan aşağıya akıyor. Evet arkadaşlar, kır yürüyüşümüze devam ediyor aynı zamanda. Böyle güzel patika yollar var. Çimenin içerisinde bir sürü böyle şeyler var. Çiçekler var. Papatya var. Sarı bir çiçek var. İsmini bilmiyorum. Hoşuma gitti. Bu yürüyüşü de size paylaşmak istedim. Şu ileride güzel bir yer var. Orada oturacağım arkadaşlar. Biraz dinlenelim bakalım. Güzel görüntüler size paylaşmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, burada da aile pansiyonu var. Otel Afatsum. Burayı da Balıklı Göl'e gelirseniz de buraya uğramayı unutmayın. Şimdi drone'un hazırlığını yapıyorum. Drone'la şu gölü biraz çekmeye çalışacağım. Görüntüleri de izlersiniz artık. Hadi o görüntülere geçelim. Bakalım abi, buradan gidebilirsem oraya doğru gideceğim. Gidemezsem buradan Hıdırnebi tarafından aşağıdan inerim.
Oraya şöyle gitme gidersin. Gitme gidersin de orada ormanlık bölge orası. Yani başka fazla bir böyle bir oturacak veyahut da dinlenecek bir tesis yok orada.
Anladım abi.
Sadece bir ormanın içinde bir göl değil de dere. Dere var orada aynı böyle.
Hı hı.
Ama su orada bu kadar da yok.
Anladım.
Sadece işte orada boşluk bulursa mangal yapmak için oraya giderler.
Evet arkadaşlar, burası Balıklıgöl Yaylası'nın merkezi. Burası camisi oluyor. Burada da güzel yayla evleri var. Balıklıgöl'deki gezimiz burada sona eriyor. Aşağıya Akçaabat'a doğru gideceğiz. Umarım çektiğim drone çekimlerini de beğenmişsinizdir. Güzel manzaralar yakalamışımdır. Gün geçtikçe daha çok geliştireceğim ve daha güzel görüntüler size vereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.